Evet kıymetli izleyicilerim, kıymetli Çatak üç yüz altmış sekiz takipçilerim. Şu anda ekmek pişti. Ee, taş fırın ekmeği yaptık. Ee, ustamızdan biraz şeyler aldık, tüyler aldık. Onları kamerama, kamerayı fazla yaklaştırmayalım. Şimdi usta dedi ki ekmeğin dedi altına bak dedi. Altı piştiyse ekmek pişmiştir dedi. Evet. Böyle bıraktık. Bismillah dedik. Kameraman gel şöyle. Evet, bu ekmek de pişmiş sanki. Evet. Ekmeğin altına bak dedi usta. Evet, e, bu lahana yap yaprağı. Bunu da evet arkadaşlar, bunda da kameraman şöyle yaklaş gel. Şu da bizim e, külüğümüz. Külüğe bakalım diye. Külük altı pişmemiş daha bu. Üstüne bakmadı usta. Evet, dip tarafla biraz daha sanki güzel kızarmış. Ya pişmiştir bu abi ya. Kameraman nereye çekiyorsun? İçini göstersene bana gelsen. Hah. Bu aparatla bu aparatıyla doğru dayanıyoruz. Öyle alabiliyoruz. Maşallah bu da pişmiş. Evet, burası Çatak üç yüz altmış sekiz. Burası Sinop Türkiye'ne bağlı Çatak Köyü. Buradan taş fırında canı ekmek isteyen varsa buraları ziyaret etsinler. Buradaki köylü buradaki köylü büyüklerimiz, köylülerimiz o konuda cömertliklerine değ- değecek yoktur. Şimdi evet, bu ekmek de pişmiş. Şimdi kameraman gelsene böyle şöyle. Gel böyle devam et. Heh. Şunun altına da bir bakalım. Biraz geç şöyle. Ekmeği alırken gel yeter. Bunu alalım, alalım bunu. Bu da pişmiş ya. Fazla sert olursa dişlerimiz zarar zarar verir. Bak burada duman çıkmaya başladı ya. Şunu da halledeceğiz. Evet şöyle. Arkadaşlar bu iş biraz meşakkatli ya. Bizde bu yayın aşkı yok mu? Neler yaptırıyor. Dur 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 böyle aldık.
Bunda. Evet, nasıl görünüş? Maşallah var. Ben e, iki çeşit e, iki, iki çeşit yem- ekmek yaptım. Yaptım derken hani e, şöyle olsun dedim. Birisi ceviz yaprağından yaptım. Bir de lahana yaprağından. Ceviz yaprağının biraz daha kokusu hoş olduğu için
Hadi geldi.
bu pişmemiş.
Pişmiş.
Pişmiş.
Hadi bakayım.
Burası yumuşak sanki.
Olsun. Bakayım. Koy hadi ileri koy. Fırına koy, fırına koy, fırına koy.
Bak usta karar ver. Bir al diyorsun, bir koy diyorsun ya.
<laughs> Hadi koy, hadi koy. Şuraya şuraya koy bakalım bir.
Yeriz bunu, yeriz. Yeriz abi. Yeter ki İstanbul'da olsun. Evet, bizi buradan izleyen, takip eden bütün kardeşlerime sağlık, sıhhat niyaz ediyorum Allah'tan. Evet. Bir de buna bakalım. Bu da biraz bitsin. Bu da biraz bitsin. Evet. Bunlar bitsin biraz. Kameraman gel böyle. Heh. Bunlar dayandık böyle fırına dibine doğru. Evet. Buna biraz daha iki üç beş dakika daha bitsin. Evet. Evet arkadaşlar, kendin pişir.
Yok mu?
Kendin pişir, kendin ye.
Başlatma lazım.
Kendin pişir, kendin ye. Görmüş olduğunuz gibi e, Çatak üç yüz altmış sekizde taşta fırın ekmeğimizi yaptık. Güzel de oldu. Buradan herkese selam olsun. Canı çeken, isteyen varsa gelsin buyursun, beraber yapalım, beraber yiyelim. Allah'a emanet.